İyi akşamlar efendim. Artık seçime doğru hızla ilerliyoruz ve gündemde pek çok tartışılan konu var. Biz bu akşam biraz merkez sağ meselesini konuşacağız. Çünkü hem C H P hem de AK Parti merkez sağı da, merkez sağın oylarını, oylarını da partilerine çekecek e, çeşitli yöntemler, politikalar ortaya koymaktalar. Tabii bu arada M H P baraj üstüne çıkar mı, baraj altında kalır mı? Bir M H P meselesinde konuşuyoruz. Sadece M H P mi, merkez sağın oyları, bütün bunlar nasıl belirleyecek siyasetin bundan sonraki dönemini, işte bütün bunları konuşacağız. Unutmamamız gerekiyor ki on iki Haziran seçimleri sadece yeni bir meclisi belirlemeyecek, aynı zamanda önümüzdeki dönemde anayasa çalışmalarını ve Cumhurbaşkanlığı seçimini de yakından ilgilendirecek. Bütün bu başlıkları konuşacağız. Kimlerle birlikteyiz bu akşam? Profesör Doktor Ali Çarkoğlu bizimle birlikte, Sabancı Üniversitesi öğretim üyesi. Koç Üniversitesi. Niye Sabancı Üniversitesi? Sizi Sabancı'ya layık görmüşüz. Nedense Koç, Koç Üniversitesi'nden özür diliyoruz.
Yok tabii orada uzun süre uzun süre uzun süre çalıştım orada da.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Koç Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Çarkoğlu bizimle birlikte, hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim.
Adil Gür bizimle birlikte, A V G Araştırma Şirketi'nin ne diyelim?
Her şey.
Her şeyi. <laughs> Adil Gür'le konuşacağız bu akşam ve Feyzullah Kıyıklık, AK Parti İstanbul üçüncü Bölge yedinci Sıra Milletvekili adayı. Hoş geldiniz diyorum.
Halen de milletvekiliyim.
<laughs> Halen de milletvekili, evet. Ama e, geleceğin milletvekili adaylarını konuşturduğumuz için sizi evet. Geleceğin milletvekili adayları arasında gösteriyoruz. Ankara'ya dönelim. Profesör Doktor Özcan Yeniçeri var. M H P e, Milliyetçi Hareket Partisi Ankara ikinci Bölge dördüncü Sıra Milletvekili adayı. Kendisine de hoş geldin diyoruz ve hoş geldiniz diyoruz ve İzmir'e döneceğiz. Aytun Çıray, C H P İzmir ikinci Bölge beşinci Sıra Milletvekili adayı. Yani üç partinin temsilcisi ve iki e, araştırmalarıyla gündeme e, gündemi bizim için anlamlandırılacak oran olan iki e, değerli ismimiz var. Birazdan başlayacağız. Sorularınızı hem Twitter'dan bekliyorum hem de e-mail üzerinden. E, E-mailimizi ve Twitter adresimizi görüyorsunuz. Şimdi kısa bir reklam arası vereceğiz. Reklamlardan sonra hemen birlikteyiz. Lütfen sorularınızı, yorumlarınızı, görüşlerinizi atmaya başlayın.